Obaya dönmeden evvel otur da az dinlen baba.
Gelin oturun.
Ah beyim ah. Gitmeyelim dedim sana, dinletemedim.
At ile geleyim dedim, dinletemedim. altmış senedir at sırtından inmemiş Horasan hakimi Çağrı Bey'i at arabasıyla Rey'e getirdiniz. Bu ar da size yeter artık. Görürsün oğlum. Yüce Allah imtihanı hayır görünen şerli, şer görüneni hayırlı kılar. Evlenmeyi nefsine ağır gördüğün hatun cananın olmuş. Canından bir parça taşır imiş.
Seferiye canından öte canım oldu baba. Beni onunla nasiplendiren, bizi bir evlat ile rızıklandıran Allah'a hamdolsun.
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 Adını da sen koy isterim.
Peki ya Seferiye kızımız? Ana hakkıdır. Onun rızasını aldın mı?
Aldım, aldım. Adını da, yiğitliğini de atasından alsın dedi.
Kişi oğlu adına çeker derler. Erkek olur ise adı Melikşah olsun o vakit. Babası gibi yiğit, gözü pek, doğruluktan şaşmayan hayırlı bir evlat olsun.
Amin.
Amin. Ya kız olursa?
Kız olursa da Züleyha olsun. Anası gibi güzel yüzlü, temiz yürekli, yiğit bir hatun kişi olsun.
Amin.
Amin. Oğlun ile orada olasın. Kızın ile yurt kurasın oğlum.
İnşallah baba.
Allah Süleyman'ıma da hayırlı bir kısmet nasip etsin inşallah. O küffar kızı nereden çıktı da musallat oldu evladıma bilmem ki.
Vakit kaybetmeden Cürcan'a varıp Kutalmış Bey'le konuşayım.
Alparslan, sana beşikten beri bellettiğim hiçbir şeyi unutmadın. Hiçbir öğüdümü, sözümü yere düşürmedin. Ben senden razıyım oğlum. Hak da razı olsun. Fitne ve ayrılık zamanı geldiği vakit nerede durduğun, hangi safta olduğun mühimdir. Öfken, adalet terazini şaşırtmasın oğul.
Senin duan üzerimde zırh oldukça ne yolum şaşar ne aklım. Dur hele Çağrı Bey. Daha bana öğrettiklerini torununa belleteceksin.
İnşallah oğlum. İnşallah.